Gittikleri adamın cinleri sıçrıyor buna. Aslında cinni değildi. Ruhsal doyumsuzdu. Birincisi mütekellim. Kim bu? Kim konuşuyor? Kime gidiyoruz? İki, muhatap. Üç, maksat. Dört, makam. Ediplerin yanlış olarak yalnız makam gösterdikleri gibi değildir. Ediplerin, bak şimdi piyasadaki yanlışı ben size şey yapacağım. Ediplerin yanlış olarak yalnız makam dedikleri şu. Diksiyon. Konuşmasında diksiyon yok. Belagat. Yani güzel konuşmak. Kim diyormuş? Bak o zaman da varmış. Ediplerin yanlış olarak yalnız makam gösterdikleri gibi değildir. Yani diksiyon değildir. Mesela Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a göre güzel konuşmak ne diyor?
Samimi,
Samimi olmaktır.
içinde yalan olmayan.
Evet. Onu ben şey yaptım. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh diyor ki güzel konuşmanın güzel konuşmak nedir? Samimi olmaktır. Ben onu şerh ettim. İçinde yalan olmayandır. Şimdi diksiyon dersine gidiliyor. Kardeşim İslam ahlakına yanlış konuşma en güzel konuşma senin konuşmandır. Samimiyet var, sen varsın içinde. Tamam?
O diksiyona çok dikkat edip o şekilde konuşanlar da abi Anadolu'dan bir samimi bir insanın konuşmasını gördüklerinde çok etkilenip onu çok nazara veriyorlar.
Evet değil mi? Çok etkileniyorlar. Böyle çok rahatlatıyor da ondan. Mesela neyse. Birincisi mütekellim. İkincisi muhatap. Üçüncüsü maksat. Dördüncüsü makamdır. Ediplerin sahnelere, vitrin insanları yanlış olarak yalnız makam gösterdikleri gibi değil. Niye vitrine çıkan kim bu? Kime hitap ediyor biliyor mu? Ondan sonra maksadı nedir, makamı nedir? Bakılmıyor. Mesela bu ölçüden dolayı televizyonlar dinin kaynağı olmuş. Böyle televizyon dedi diyor. Haberler doğru mudur peki? %90'ı yanlıştır. Yalandır. Yanlış da değil, yalandır. Bugün %90'ı psikoloji doktorlarının kendileri hastadır. Eğileyim söylüyor.
%15-20 civarında ateisttir. Ruhu inkar eder, ruhun tamir makamına geçmiş. E şimdi kim bu? Mütekellim kim? Yani konuşan kim? Sana nasihat çeken kim? Dinsiz. Ne demek? Ruhu inkar ediyor. Neyi tamir edecek? Ruhu. İnkar ettiğini tamir edecek. Cinayete bak. Dedim değil mi emniyetine göre bu bak. Ya Rabbi samimi olarak bunu kaydet. Şu öpüm. Şuraya bak ya. Hayatın içi değil mi? Sana eve uygula. Kim dedi sana? Kim? Hanım. Hanım. Sen ne demek hanım sence? Çocukların anası diyor Allah Resulü. Sana bırakmamış. Nefsini tatmin eden bir şey değil. Allah Resulü'nün tanımına göre çocuklarınızın anası. Enfüsçilere göre seni aslına taşıyan, aslı yollarla geliş yollarını geri sardıran.
Berzah.
Berzah ya. Bak mütekellim bu. Yani kim bu? Ya çok acayip. Oysa öyleyse sözde, her şeyde bir, kim söylemiş? Kim bu? Kim bu? Bu ya tamam, lafına bakma. Lafa bak. Kim demiş önemli değil. Sözü üzümü ye, bağını sorma demek gibidir. Üzümü ye, helal mı haram mı? Ahmet Ağa'nın mıdır? Önemli değil kardeşim, üzümü ye, bağını ne soruyorsun? Haram mı helal mı? Sana ne yani? Demek gibidir. Söylenene bakıyor, söyleyene bakılmıyor. Üzümü ye, bağını sormak gibi oldu. Bak kim söylemiş? Peki kime söylemiş o? Ne için söylemiş? Ne makamda söylemiş? Bunu kardeşimiz sormuş, şey yapmıştık, konuşmuştuk. Hapiste ziyaret ettiğim zaman. Cübbeli, bu hep o hatırıma geliyor, makam. Dedim ki, kardeş dedim, benden ufak. Kardeş, ilim elde etmek, ilmi depolamak ayrı bir şeydir. Bak mesela 3 tane ilim var. Bir ilmin kendisi, bir, iki, bunu depolamak ayrı bir ilim. 3, bu ilmi kime karşı nasıl kullanacağım? Üçüncü bir ilim.
Tamam. Hard disk. Hard disk. Bilim. Nasıl kaydedeceksin? Sonra nerede kullanacaksın, değil mi? Peki kullanmayı nasıl yapacaksın? Senin bildiklerin hepsi doğru. Ama şu sorulara cevap vermeden doğruları söylersen hep yanlış olur. Kim, kime, neyi, ne zaman, nasıl, niçin, makam, maksat, uslubunu bilmeden ben doğruyu söylüyorum deyince hep yanlış oluyor. Doğru yanlışa hizmet ediyor. El hakku ya'lu ve la yula aleyh. Gavurlar yanlış bir hedefe doğru yöntemi kullanıyorlar. Onun için muvaffak oluyorlar. Müslümanlar doğru bir hedefe yanlış yöntemi kullanıyorlar. Onun için Müslümanlar mağluptur. Müslümanların hedefi mağlup değil. Hedefe giderken kullandıkları yöntem, ölçüler yanlış. Şimdi derste de öyle. Adamın kariyeri var. Prof, Doç, bilmem ne. Tamam da kim bu? Bu konuda sahası mı? Diyebiliyor mu ki sahasının dışında bir soru geldiği zaman ben bilmiyorum. İmam Azam rahmetullahi aleyh 30 defa la edri demiş. Bilmiyorum. Ben daha nasıl diyeyim ya şimdi siz bana bir soru sordunuz bilmeyeyim nasıl diyeyim? Zor. İşte kim söylemiş? Kime söylemiş? Ne için söylemiş? Ne makamda söylemiş? Peki o dedi ki o kardeş Cübbeli. Tamam da kim, kime, neyi, nasıl, niçin, neden? Makam, maksat ve uslup. Tamam da bu dedi bu nedir? Bunun toplamına adına siyaset İslami denilir. Bu partizanlık değil bu. Peki nerede öğreneceğiz? Bunu asıl mücedditlerin kitabında olur. İşte Emirdağ ve Kastamonu bunun yumağıdır. Siz sözleri iyi ezberleyin, lemaları da ezberleyin, mektubatı da ezberleyin, 4 şuaları da ezberleyin. Emirdağ ve Kastamonu hiç bilmiyorsanız elinizdeki şey, potansiyel enerji zarara hizmet eder. Barajın önünü açmak gibidir, darmadağın eder tarlayı. Çünkü şeyler, içsel alemimizi dengeleyen Emirdağ'dır. Fiil dünyamızı dengeleyen Kastamonu lahikasıdır. Kastamonu yok, okumamışsan kime nasıl, niçin anlatacaksın, nasıl yol kullanacaksın bilmiyoruz. İşte bir daha okuyorum. Öyleyse sözde kim söylemiş, kime söylemiş, ne için söylemiş, ne için söylemiş, ne makamda söylemiş ise bak. Yalnız söze bakıp durma.
Uçurulan hava. Hava alemindeki haber. Allah demiyor mu ki? Kur'an'ın da bir mana demiyor mu? Bir söz duyduğunuz zaman, elini onu söylemediğin zaman o fitnebazın, fitnecinin, kovuculuğun, laf taşıyıcının ona pey vermemek için hemen onu araştırın. Araştırın, sorun, sorgulayın. Ondan mı gelmiş? Ondan sorun. Arkadaş, ey arkadaş, ey hanımım, ey eşim, ey komşum, ey dostum. Senin hakkında böyle bir şey duyduk. Dedin mi bunu? Silik, silik para dolaşıyor hazinelerde. Yalnız söze bakıp durma. Madem kelam kuvvetini, hüsnünü bu dört menbadan alır. Kelam bu dört menbadan alıyor.